Beşiktaş'ın, İtalyan ekibi Inter'in son olarak Cagliari'de kiralık oynayan futbolcusu Radja Nainggolan ile ilgilendiği iddia edildi. İtalyan basınından La Gazzetta dello Sport'un basılı versiyonunda yayınlanan habere göre Beşiktaş, otuz üç yaşındaki Belçikalı oyuncu için teklif sundu. Haberde, kiralık olarak formasını giydiği bir diğer İtalyan ekibi Cagliari'de kalmak isteyen Nainggolan'ın Beşiktaş'ın teklifini reddettiği ifade edildi. Endonezya kökenli de bulunan orta saha oyuncusunun Inter ile olan sözleşmesi, iki bin yirmi iki yazında sona erecek. Endonezya kökenli de bulunan orta saha oyuncusunun Inter ile olan sözleşmesi, iki bin yirmi iki yazında sona erecek. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblogtest.